Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle susuzluktan ne hale gelen sukulentlerimi göstermek istiyorum. Şöyle görüyorsunuz zaten bayağı bir suları çekildi. Uzun zamandır havalar çok sıcak gittiği için ve direkt güneş altında oldukları için üzerine bir de nem eklendiği için haliyle zaten videolarımı takip eden arkadaşlarım bilir nasıl bir konumda olduğumu az çok. Ve ben de haliyle sulamalarını hep geciktirdim. Su veremedim. Çünkü çok riskli dönemlerdeyiz arkadaşlar. Hani kendi konumumda bunları yapıyorum ben. Sizlere de göstereyim ne kadar susuz kalmışlar, nasıl yıpranmışlar aslında. Şunu zaten görüyorsunuz, bu Marro sukulent enginar gibi olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani nasıl göbeğini kapatmış görüyor musunuz? Yani göbek kısmını resmen göremiyoruz. Öyle korumaya almış kendini. Birçok sukulentim öyle bakın. Viktorlar da öyle. Şu görüyorsunuz. Hepsi aslında kendilerini hep koruma içgüdüsü diyeyim, öyle diyeyim size. O şekilde kendilerini hep kapatmışlar. Bunları da görüyorsunuz. Aslında çok uzun süredir susuz değiller aslında arkadaşlar. Hani havanın etkisiyle hızlı bir kuruma oluyor ama nem de oluyor toprağın alt kısımlarında. Haliyle bir de hava da güzel gitmiyor hani. Esintim yok denecek kadar az arkadaşlar. Hani saksılarım soğumuyor bile, öyle diyeyim size. Hep sıcak. Bunlar tabii, bunda bir de etken plastik saksılar kullanmamız yani. Haliyle güveç saksılar falan kullanamıyoruz. Onlar da tabii daha hani hava akışı daha iyi oluyor. Ama bu plastikler sıcağı köklere yani resmen ulaştırıyorlar arkadaşlar ve soğuması da çok uzun sürüyor aslında. Bir de serinlik olmayınca, esinti olmayınca da haliyle ne oluyor? Saksılar hep sıcak oluyor. Bu da saksının içindeki toprağın ve köklerin hala böyle sıcak olduğu anlamına geliyor aslında. O yüzden baktım görüyorsunuz bayağı bir susuzlar. Hani böyle aylardır bekliyor gibi haliyle ama bu en fazla arkadaşlar 2 hafta önce sulanmış olan bir saksıdır yani, öyle diyeyim size. 2 haftalık bir sulama, 2 hafta önce bir sulama yani geçirmişlerdi. Ama yine de böyle iyiler, gül formundalar ama çok yıprandılar. Bakın mesela hava sıcaklık dereceleri çok artmıştı. Şuralarda görüyorsunuzdur. Yapraklarında yanmalar gözüküyor. Şuradan da bakın.
Ama onlar da göbeklerini kapatmışlar. İşte tehlikeyi fark ediyor dediğim gibi ve kendini korumaya alıyor. Bunu her sukulent yapmayabiliyor yani. Öyle düşünüyorum. Bazıları açık kalıp eriyip gidiyor. Bazıları da böyle kapatıp gül formunu alabiliyorlar. Kendilerini koruyorlar çok şükür. Ama şu anda aslında bu kadar çok susuz bırakıp birden su vermek de aslında tehlikeli olabilir. Yani her ihtimali düşünüyoruz. Ama böyle hani aylardır su görmüyor değiller yani. Havanın etkisiyle bu kadar çabuk kuruyorlar, yıpranıyorlar. Şu kuru yapraklarını alayım. Şöyle alabildiğim kuru yapraklarını aldım. Çok ses olduğunda durduruyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim. Şu anda neden sulama yapacağım? Yani şu anda derken bunları artık bir sulama yapacağım. Ve sizlere 2 gün sonraki hallerini göstereceğim arkadaşlar videonun devamında. O yüzden şu anda bu hallerini görmenizi istiyorum. Sonrasında bakalım bir zarar verecek mi? Hani susuz, bu kadar susuz kalıp da su aldıktan sonra hem bunu da tecrübe etmiş olacağız. Eleştirenler olabilir yani bu kadar neden susuz kaldı diye. Herkesin konumu diyelim arkadaşlar. Herkes kendi konumunda nasıl bir yol izleyebileceğini deneye yanıla öğreniyor. Ben de böyle her fırsatta su veremiyorum. Hiç esinti de yani söyledim yok denecek kadar az oluyor. Şöyle görün arkadaşlar istiyorum. Kendilerini bu şekilde böyle bakın nasıl sularını çekmişler. Bu şekilde böyle durumlar olabiliyor. Hani konum sadece iklim değil arkadaşlar. Konum da çok büyük bir etken. Hiç esinti almıyorsa yani akşam serinliği bile yok denecek kadar az arkadaşlar. Hani yüksek bir kesim değilim ben. Haliyle de bu kadar susuz bırakıyorum yani. Bırakmış oldum. Yoksa yani başka türlü başa çıkamıyorum diyebilirim çürümelerle. Ya bu da bir çözüm değil tabii ki. Hiçbir şeyin garantisi yok. Ama artık böyle baktım sıcaklık dereceleri biraz düşecek ve esinti de var şu anda. Haliyle ben de hemen bu dönemi sulama olarak sukulentlerime yansıtacağım tabii ki. Sizler de sulama yapmak için esintiniz varsa arkadaşlar yapın. Şu verigata para ağacını görüyorsunuz. Nasıl kağıt gibi olmuşlar aslında. Tabii yine suları var da o kadar abartmayayım. <laughs> Yani ama Ama genel itibariyle görüyorsunuz ki bayağı susamışlar. Şimdi bunları işte dediğim gibi akşam bir sulama yapacağım. 2 gün sonra da nasıl bir haldeler sizler de böyle görürsünüz arkadaşlar. Beraber görmüş olacağız yani. Bir problem olacak mı? Takipte olacağız tabii ki. Şöyle görünüyorlar. Sulama yapacağım artık. Bakalım bir kendilerine gelsinler. Çok yıprandılar. Şu bronzeler de çok su çektiler. Böyle tatlı da duruyorlar. Kendilerine iyice gül formuna ulaşıyorlar aslında. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 2 gün sonraki hallerini de gösterdiğimde değişimlerini, gelişimlerini beraber gözlemlemiş olacağız. Şimdilik veda edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sukulentlerimi yerlerinde ziyaret edelim istedim. Biliyorsunuz sulamalarını 2 gün önce yaptım. Ve güzelce sularını böyle depoladılar. Sizlere de şöyle biraz göstereyim. Ve sulama yaptıktan sonra aslında nelere dikkat ediyorum? Biraz bundan da bahsetmek isterim. Şöyle bakın enginarım. Enginar açıldı burada biraz daha. Ama güzelce suyu depoladı yani. Bakın anlaşılıyor. Bayağı bir böyle sularını çekmişlerdi. Sizler de gördünüz. Şimdi bakıyorum ki sularını çeken, çekmeyen var mı? Hani onları kontrol ediyorum. Yaprak dökülmesi var mı? Herhangi bir böyle durum var mı diye aslında gözlemliyorum. Mesela bu bayağı kağıt gibi oldu demiştim size. Hani yaklaşmıştı kağıt gibi olmaya. Şu anda güzelce doldurmuş. Bakın görünüyor. Eğer sukulentimize su verdikten sonra suyu bünyesine depolamıyorsa ya köklerinde bir problem olabiliyor ya da aldığı su yeterli gelmiyor ve su terapisine ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. O yüzden takipte olmakta tabii ki fayda var. Böyle hepsi şöyle dokunmaktan ben çekinmiyorum, hep söylüyorum. Güzelce depolamışlar. Bakın Viktorlar nasıl böyle büzüşmüşlerdi. Şu anda mini güller halindeler. Bu şekilde yani güzelce depolamışlar. Bu krasulalar da öyle dolgunlaşmışlar. Yakut zaten arkadaşlar hiç dokunamıyorum bile yani. Burada böyle kocaman bir salkım. Onlar da depolamışlar. Hepsi. Krom da öyle.
Buraya da şöyle bir baktım. Bakın ne kadar güzel durmuşlar. Yani yüzlerine can gelmiş derler ya, öyle. Güzel bir serinlik oldu. 3 gündür. Bugün 3. günü yani. İlk serinliğin olduğu zaman sulamıştım. Şu anda ikinci gününü doldurdular arkadaşlar. Ne kadar güzel dolu dolu olmuşlar. Kendilerine biraz gelmişler yani. Tabii o gül formları açılmıyor. Yine böyle rozetleri kapalı kalıyor yani. Bakın görüyorsunuz ama önemli olan suyu bünyelerine almış olmaları. O yüzden bir problem görmüyorum. Her zaman takipte oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Çok ses olduğu için durdurup tekrardan devam ediyorum. Bu şekilde gayet güzeller. Havada böyle güzel esintili geçince ben de tabii sulamam gerekenleri de bir sulama yaptım. Hani kurumaları da güzel oldu. Güzel bir esinti oluyor arkadaşlar. 3 gündür çok şükür biz de nefes aldık. Onlar da aslında biraz rahatladılar. Bronzeler yine su depoladılar. Tabii kuruyan yapraklar yine düştü. Ama gayet keyifliler. Sonbaharda bunlar böyle açılacaklar tabii. Sizlerle o evrelerini de zaten paylaşmıştım. Eski videolarımda da vardır. Yine sonbaharda göreceğiz artık. Güneş azaldıkça bunlar da kendilerini açacaklar arkadaşlar. O yüzden ama bu hallerini ben çok seviyorum. Böyle tam bir gül formunu alıyorlar aslında. Şuradaki Kalonçe Vivian'imi daha yeni suladım. Keşke daha evvelinde sulasaydım. Bunun tepe çeliği alınacak arkadaşlar. Şu anlık bekletiyorum. Görüyorsunuz gayet güzeller. Şuradaki yavrularım da büyüdü. Şöyle aşağı bölüme de biraz size göstereyim. Buralarda da sulamalar yaptım. Çok susuz olanları. Kubitleri suladım. Mendozalar zaten onları da suladım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel oldular. Bu arze bakın yapraklarında aslında güneşin yanma belirtilerini görüyorum. Hani haşlamaya, yaprağını böyle haşlamaya aslında yaklaşmış. Bakalım yönünü çeviririm. Biliyorsunuz burada benim salon camından tepeçelikleri aldığım pulvinatalarım var. Bunlara da bir sulama yaptım.
Trompete de. Bakalım iyiler yani. Buradaki yavrularımı daha evvelinde sulamıştım. Güzeller. Hem de böyle esinti çıktı, rahat ettiler. Çabuk kuruma sağladı. Şuradaki süperbumu görüyorsunuz. Ne güzel kendini kapatmış, toplamış. Bunlar da Rosy Crow'lar. Böyle birçok tür var. Momobojinler rengini açtı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çünkü su depoladı kendine. Kubit de burada. Bu şekildeler. İyiler yani. Hem de kuruma da sağlamış oldu. Havalar serin gidince sukulentlerimiz de biraz nefes aldılar. Buralarımda yeni yavrular geliyor. Bu Sunburst arkadaşlar. Çok güzel renk aldı. Yazın bu rengi aldı yani, ben de bilmiyorum. Her konumda farklı oluyor biliyorsunuz. Güneş görmesi gerekiyor ki bu renklerini alabilsin. Böyle tam bir uykuya geçmedi. Ama yine de sulama yapıyorum. Böyle susadıkça. Şuradaki Fred. Bakar mısınız ne güzel böyle alacalı renkler almış aslında. Hani pembe ve yeşil kalmış yapraklarında. Gayet güzeller. Buradaki Deppi, Ghosty, Hot Pink, hepsine de, bunlara da bir sulama yaptım arkadaşlar. Şöyle güzelce depolasınlar diye su verdim yani. Çok susuz kalmışlardı. Ghosty'den yavru geliyor. Şurada minik. Görüyorsunuz. Pikruz zannediyordum ben bunu ilk başlarda. Ama Ghosty'ymiş arkadaşlar. Şöyle Luellalarım zaten orada. Luella değildi. Lovely Rose'lar ve Ellen. Güzeller. Şu aslında bebek parmağı deniliyor arkadaşlar Türkçesi. Bakar mısınız? Hani böyle ne şöyle çok güzel bir atak yapıyor ne de böyle çürüyor diyelim. Çürümüyor yani. Bakın böyle yeni yapraklarını görüyorsunuz, böyle parmakları diyeyim ya da. Güzel bir tür aslında. Fazla gelişim göstermiyor ama bakalım. Güzel, tatlı tatlı böyle sevimli duruyor yani yerinde. Burada zaten suyonlarım var. Bunlar hepsi saksı değişimi geçirecek arkadaşlar. Gayet güzeller. Bunları da şöyle size biraz göstereyim. Videomuz fazla böyle uzun olmasın. Gayet güzeller. İdare ediyorlar yani.
Buradaki Sunset Variegata da suladım bunu da. Çok susamıştı. Böyle biraz buraya güneşi direkt almadığı için koydum arkadaşlar. Hani yanma olmasın diye. Güneş zarar verebilir sonuçta. Böyle hassas olan türler olabilir yani. Bu Luellam zaten gayet keyifli. Görüyorsunuz. Burada da böyle küçük bir aranjman. Böyle minik minik büyüyorlar. Bu Dusty Rose'lara da su verdim ama tabii ki endişelenerek verdim yani. Çekinerek verdim arkadaşlar. Bakalım bir kurusun. Çünkü bir tane çürümesi yaşamıştım şurada. O yüzden böyle korkuyorum aslında. Toprağını, saksıyı yani şöyle oynatıyorum ki kökler böyle bir hava alsın, çabuk kuruma sağlasın diye, nem olmasın diye. Görüyorsunuz, güzeller. İnşallah bir problem olmaz arkadaşlar. Böyle artık veda edelim. Yalnız bunun rengi de çok güzel oldu böyle arkadaşlar. Bakın bu fazla mesela su depolamamış. Ben bunu böyle gidip gelip bakıyorum. Hani alt yapraklarında hala böyle yumuşamalar var. Bazı yapraklar su depolamamış ama toprağımda hala böyle ıslaklık var görüyorum. Yani o sürede bunları da telafi edecektir. Böyle arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.